Akşener bir Samsun çıkartması yaptı. Orada coşkulu bir kalabalıkla buluştu. Bir yanda da tabii Samsunspor'un, Samsunluların haklı gururu ve mutluluğu vardı. Tekrar bize tebrik edelim bu vesileyle. Sayın Akşener neler söyledi Samsun'da? Vatandaşa nasıl seslendi? Bakalım.
İşte Başbakanımız Meral Akşener.
İYİ Parti lideri Meral Akşener Samsun'daydı.
Üç yılın sonunda buradayım. Defalarca geldim gittim ama gelip bu dükkanların içinde tekrar söylüyorum, asla propaganda yapmadım.
Akşener AK Partili seçmenlere seslendi. Hem partisine hem de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek istedi.
Şimdi sizden Millet İttifakı'nın Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu ve İYİ Partimize oy istiyorum. Özellikle AK Partili kardeşlerimden özellikle oy istiyorum. on dört Mayıs'ta oy kullanacaksınız ve o bir oyla Türkiye'nin kaderini değiştireceksiniz.
Seçim vaatlerini sıralayan Akşener öğretmenlere de seslendi. yüz bin öğretmene atama sözü verdi.
Derhal ve çok çabuk parlamenter sisteme geçeceğiz. Yani hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Yani, yani yargıyı serbest bırakacağız. K P S S'nin soruları çalındığı için mağdur olan kardeşlerim, haklarınız geri verilecek. Atanamayan öğretmenler bir hemen kazanır kazanmaz yüz bin öğretmen ataması yapılacak.
Akşener sözlerini sonlandırırken Samsunspor'a da başarılar diledi.
Samsunspor'a başarılarının devamını diliyorum.
Evet, az çok e, liderlerin bu yirmi dokuz günlük seçimi, yirmi dokuz günlük kalan bu sürede neler yapacağı belli oldu. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu arada Malatya'daydı. Katıldığı toplu tören, e, konut, toplu konut e, açılış töreninde e, muhalefete yüklendi. Bunlar daha kendi aralarında anlaşamıyorlar. Ülkeyi nasıl yönetecekler? Bunlara bakkal bile emanet edilmez dedi. Ve e, terörist başını çıkaracaklarmış. Katilin yeri bellidir diye de tepki gösterdi.
Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Malatya'daydı. Deprem konutlara temel atma ve yapımı tamamlanan konutların anahtar teslim töreninde konuştu.
Amacımız üç yüz on dokuz binini bir yıl içinde teslim edecek şekilde altı yüz elli bin yeni konut ve köy evi yaparak şehirlerimizi normal hayatlarına döndürmektir. altı Şubat depremleri için inşasına başladığımız köy evlerinden bir kısmını Ramazan bayramında teslim edeceğiz.
Erdoğan'ın gündeminde seçim vardı.
Türkiye tarihi bir seçim yaşayacak. Bu seçimler ülkemizin ve milletimizin sadece gelecek beş senesini değil, gelecek çeyrek asrını, yarım asrını belirleyecek.
Konuşmasında H D P üzerinden C H P'ye yüklendi.
Şu C H P, P K K terör örgütünün parlamentodaki uzantılarıyla beraber yürümüyor mu? Ve terör örgütlerinin Kandil'deki ağababaları oradan talimat veriyor mu? Öyleyse bu yavrularımızı dağa kaçıran bu terör örgütünün ağababalarına, onların parlamentodaki uzantılarına, P K K'ya, Y P G'ye aklınıza ne gelirse bunlara on dört Mayıs'ta hep birlikte bir ders veriyor muyuz?
Erdoğan, terörist başını çıkaracaklarmış diyerek Millet İttifakı'na sert tepki gösterdi. Katilin yeri bellidir dedi.
Ne diyor? Terörist başını çıkaracaklarmış. Ne diyor? Diyarbakır'da elli bir Kürt yavrumuzu öldüren, onların ölümüne vesile olan Selo'yu çıkartacaklarmış. Bizim hukukumuzda katilin yeri bellidir. Katillere yataklık edenler bellidir. Onun için, onun için Cumhur İttifakı'nın iş başında kalması şart.
Millet İttifakı'na terör örgütlerine gülücükler dağıtıyorlar dedi.
Kurdukları yedili masada her gün yeni bir kavgaya tutuşan, P K K'sından FETÖ'süne, tüm terör örgütlerine gülücükler dağıtan, Kandil'den kimi gün aferin alan, kimi gün zılgıt yiyen, sapık ve sapkın akımlarla işbirliği yapmaktan çekinmeyen, bizim L G B T ile işimiz yok.
Biz bu sapkın zihniyetlerle mücadele ediyoruz. Bizim aile kurumumuz kutsal. Ona laf ettirtmeyiz.
Erdoğan, TOGG ve T C G Anadolu üzerinden de C H P'yi eleştirdi.
C H P'nin adamları, C H P'nin ekranlardaki kara yüzleri, onlar ise ne yapıyorlar? T C G Anadolu'muzu karalıyorlar. Bunlar TOGG'u da karalıyorlar.